Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bu tılsımla hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bu tılsımımızı cebimize cukkaladık. Ama çok hep yedi, 200 hep yedi. Ben şimdi diğerlerini oynayıp hemen geliyorum. Olmadı, 2 tane verdi arkadaşlar. Olsun. En azından bir tane daha buz tılsımımızı cebimize almayı başardık. Diğer karakterimde 2 tane şans simgesi vardı. Ne yazık ki hiçbir tane bile vermediği için onunla alamıyoruz. Yani diğer iki karakterimde ne markası kaldı ne epi kaldı. Ondan dolayı artık sadece bu karakterimde oynayabiliyorum Tombala'da. Sonuna gelmiş gibiyiz artık yani. Sadece bir tek Char'la oynayabileceğiz Tombala'yı bundan sonra. En son bölüm biliyorsunuz ki simyamızı almıştık arkadaşlar. Ben o bölümü montajladım. 2 saat falan sürdü montajı. Sonrasında videoya giriş yaptım. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir ve umarım keyifli bir video olur sizler için izlerken de. Benim için de güzel bir video olur inşallah diyerek videomuza başlayalım. Şimdi bunu artı 4'e basacağım. Ondan sonra hemen karşınıza tekrar geleceğim. Şu güzelliğe, şu harika tabloya, şu mükemmelliğe, sevimliliğe, şu tatlılığa bakar mısınız arkadaşlar? Bakın. Envanterden bahsetmiyorum, sizden bahsediyorum arkadaşlar. Şaka. Nasıl şaka ama? İyiydi. Tamam. Bakın dostlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 buz tılsımı, 1 tane şimşek tılsımı, 9 tane ay taşı, 1 tane titandioksit, 1 tane 500 gaya burada var. Onun harici işte potlar vesaireler var. Güzel para var. Harbiden güzel para var. 14, 17 won, 18 won da üzerimizde var. Mis gibi para. Harbiden mis gibi para arkadaşlar. Anam 5 tane ay taşı burada var. Lan diyorum ay taşı eksik diyorum ha. Böyle çekiyorum ya videoyu alıyorum lan diyorum ay taşı sanki az geldi gözüme diyorum. Heh, 5 tane de burada varmış. 14 tane ay taşı. İşte sen gerisini saydık, tekrardan saymaya gerek yok. Güzel para. Harbiden güzel para kastık. Tombala çok iyi oldu yani. Gümüş okey artı tombala Charon için, bizim başlamamız için yani olabilecek en güzel senaryodan biriydi. Okey, birazcık geç kaldık ama sağlık olsun. Şimdi ben hemen sizlere bir şey göstereceğim. Canlar, dün bir anket paylaşmıştım sizler için topluluk kısmında. Dedim ki tombala hasılatını indirelim mi yoksa piyasanın normal haline dönmesini bekleyelim mi demiştim. 124 tane güzel kardeşim oy kullanmış. %61'i indir, %39'u indirme demişsiniz. Şimdi bence de mantıklı olan indirmek. Çünkü bakın şurada çok güzel bir yorum yapmış kardeşim. Nerede ben sizlere göstereyim. Tombala bitince bir ay beklemen gerek piyasanın yükselmesini demiş ve bence de mantıklı yani doğru olan buydu. Çünkü herkes elindeki malı bir anda piyasaya sürmeyeceğinden dolayı piyasa yavaş yavaş yükselecekti. O yüzden dolayı indirmek içime gelendi ama gene tabii ki sizlere sordum. Çünkü bu videoları ben sizler için hazırlıyorum. Sizlerin kararınızı yapıyorum ve o yüzden envanterime ne var ne yok tılsımdır, titan dioksittir, antisidir hepsini indirdim. Ve şimdi gidelim çarşıya. Çok güzel bir pazar kuralım ve devam edelim orada. Şöyle hemen sizlere göstereyim. Tılsımlar, buz tılsımları 40 won, şimşek 2.35, ay ışıkları 22 won, titan dioksit 2.5 M, 2.5 hemen Gaia 4 won, toplamda 71 won arkadaşlar para yapıyor burası. Üzerimizde de 17 M var. Pardon, üzerimizde toplamda 17 won var. Toplamda da 88 won'a ulaşmış oluyoruz. Zaten oyun kasması şöyle gösterebilsem çok iyi olur. Ben şöyle sizlere göstereyim. Missi simyamız da hazır. Yeşimimiz hazır. Yeşimimiz de hayırlı ve uğurlu olsun dostlarım. Taktık yeşimimizi, sadece şunlar, şu dördü kaldı. Bunu en son hallederiz. Yani paramız elimize geçince hallederiz. 35 won burası, 16 won burası, 10 won burası, burası da 7 won yapıyor. Hemen hesaplayayım. 68 won civarında dostlar para yaptığım zaman setimiz tamamlanmış oluyor. Ama sizlere de söylediğim gibi ben ilk başta biraz satıp ticaret döndürmek de istiyorum. Yani parayı en azından 100 won yaparsak ekstra bir kazanç elde etmiş oluruz. Pazara kurup geleyim. Şöyle bilerek yavaş yavaş dostlar süreceğim tılsımları. Bir 5 tanesini şimdi koydum ki piyasa düşürmesinler diye. 5 tane kurdum. Şimdi bunlar gidince ekstra 5 tane daha kuracağım. Evet, tılsımların 5 tanesi satılmış. 15 won 167 mi üzerimize aldık. Şöyle bir tekrar fiyatlarını kontrol edelim beraber. Belki güncelleme gelmiştir. Yani güncelleme <laughs> demeyelim de belki fiyatları vesaire yükselmiştir. Şöyle bakalım beraber. Bu tılsım artı 0 diyelim. 3.30'dan bir tane var. 39'dan geliyor. Ben 38'den koyacağım. Şimdi 5 tanesini 3.38'den kuralım. Ki şu kardeşim fake kurmadıysa bunları alacağım. Yani tabii ki de fake kurmuş. 2 won 42 M'den de Titan Deluxe kuruyorum. Parayı da üzerime aldığım zaman 28 won, 2 won ver hocam buraya 30, 34 won paralara ulaştık. Dostlar şöyle elimizde Efsun SS'i vardı biliyorsunuz ki marka biriktirmek için Efsun SS'i çekmiştik, kutlama çekmiştik. Şimdi kardeşimizin ateş tılsımına 2 won güvence vereceğim. Tanesi 25 M'den de Efsun SS'i atacağım. Attıkça da kardeşime göstereceğim. 25 M'e anlaştık. Hemen atıp sizlere son durumu göstereyim. İlkini şöyle sizinle beraber atalım. Bakalım. Ne geldi? Böcek 30 geldi. Savunma 3 geldi tekte. Güzel. En güzel zan gelebilecek Efsun geldi. Kardeşimize hayırlısı olsun buradan. Bunu büyük ihtimalle kabul eder. <laughs> Gelen şeye bak, senin Allah'ına kurban. Hayırlısı olsun. 25 M karşılığında güzel bir Efsun getirdik. Mutlu olun valla. Şöyle 2 won 25 M alayım. Büyük ihtimalle başka attırmaz. Yani bunu bozmaz yani. 3 savunma bir de 30 böcek daha ne olacak? Yani bir tane de kendimi abone getirdim. Şeye bakın. Abone olursun artık dedim. O da olurum dedi. Artı 1 artı 1. Güzeldir. Şu anda Sigmundus kardeşime tekrardan o da hoş geldi aramıza. Ruby'ye geliyor insanlar yavaş yavaş. Cidden server çok çok kalabalık yani. Alessa bu kadar kalabalık değildi. Şu anda savaşçı bedensel de ekstra bir hoşuma gidiyor. Biraz da güçlendik mi tadından yenmez inşallah. Biraz da kendime efsun atmak istiyorum. Şöyle 2 won karşılığında sizler için hem de bir ekstra bir şey olur. Efsun'u da atmış oluruz, hani böyle zevkli de olur. 2 won karşılığında bir tane siyah çelik alıyorum. Hedefimiz 15 rüzgar. Umarım erkenden yakalarız bakalım. Ulan size göstermeyin şey yapmışım ya. Bakın çok güzel bir efsun geldi. 15 ateş, 1.5 KP, 3 ip absorbe, mis gibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bir de oyundaki en güzel kombin değil midir? Bakın şöyle bakalım bir neyimizi çıkaralım. Oyundaki net en güzel kombindir. Bir de elimize şunu yaktığımız zaman iki kat daha güzeldir. Yani bu bedenseli var ya, çok fena bir şey yapacağım. Olabildiğince taplara gideceğim. Ya bedensel çocukluğumun hayaliydi. Şu öfkeyi de P yapacağım. Hava kılıcını da P yapacağım. Kılıç evini P, hepsini P yapacağım. Bedensele gideceğiz. Birazcık 5 won değilmiş dostlar. Şöyle göstereyim. Taşlıları 4 won 55 eme kurmuş kardeşimiz. Biz de 4 won 30 eme kuralım. Hayırlı uğurlu olsun. Gene 2 won aldık. Burana güzel bir kazanç sağladık. Envanter full dolu. Yani şunları artık kaldıralım. İleride ekleriz. Böyle orman için ilk itemimi alıyorum. 15 rüzgar artı 2 korku maskesi arkadaşlar. Bir won. Niye bunu alıyorsun emredeceksiniz? Çünkü amacımız 100 level olmak. 100 level olduktan sonra gideceğim. Berserkerlik kaskı takacağım. Ondan dolayı ilk bir won karşılığında bunu aldım. Artı 4 yaparım. Bunu takarım. Evet, ayakkabımı da buldum, hemen sizlere göstereyim. Şöyle 2 won karşılığında artı 9 altın bezel ayakkabı, 1 KP, 5 yavaşlama, 3 bayılma, 5 kritiği var arkadaşlar. En uygunu şu anda hem 5 kritik olarak hem MP olarak da bu. Bunu da aldık. Ayakkabımız hayırlısı olsun. Tuğan kardeşimden gelen güzel hediye de bizde demiştim ki sizlere kalacak demiştim. Bunu ileride inşallah kullanacağız. Şu anda envanterimizde dursun. Evet, Atatürk kardeşim sağ olsun, yani LDR Atatürk kardeşim sağ olsun bana güvendi. Şöyle kendisine bir won karşında 6-7 atacağız arkadaşlar. Teşekkür ederim bana kendisine tekrardan güvendiği için. Hadi bismillah diyelim, şöyle vurduk. 3 saniye boyunca buzun gücü al geldi. Bakalım bir işini görüyor mu? Değiş reis dedi. İnşallah bu kardeşimize de güzel bir efsun getirebiliriz. Vurduk, bismillah. Ah, çok kötü geldi ya. Vallahi 2 won. Böyle 2 oldu. Hadi Allah'ım güzel bir şey getirelim şu kardeşimize de. Vurduk. Çok kötü geldi ya. Üzülüyorum. Yemin ederim üzülüyorum böyle kötü şeyler gelince. Tamam, 3 oldu bu. Değiş dedi. 2 tane daha kaldı. Hadi oğlum oyunum be. Şöyle bir yer değiştirelim. Şöyle bu sefer bir alttan vuralım bakalım. Vurduk. 5. eklenen bonus %10. Çok kötü geliyor. Evet, değiş kolu tekrardan geldi. Bu sefer alttan vuralım. Çok kötü getirdik ya. Üzülüyorum, ben atmasam mı acaba? Yani 6-7 kumarı çok pis bir kumar. O yüzden ben kendimi atmıyorum. Ben kumarı bırakmışım hatırlıyorsanız. O yüzden satıyorum dostlar bunu. Kardeşimize getiremedik ne yazık ki. Evet, şöyle diğer karakterime de 10 tane var dostlar. Bakalım şöyle güzel bir şey getirebilirsek eğer kardeşimize çok sevineceğim. Vurduk. Ne yazık ki güzel bir şey de gelmiyor hiç. Enteresandır yani. Evet, devamı tamam dedik. At dedi. Hadi oğlum artık oyunumdan. Getiriver lan şuna bir tane güzel kardeşimize, alsın gitsin. Biz de alalım paramızı. Haydi. Bu ne oğlum lan? Tekrar at geldi. 7 oldu bu. Haydi artık. Oğlum, ne bu lan, bu ne lan? Allah'tan atmıyorum kendime ha. Kafayı yerdim. Çok kötü geliyor. Şöyle çok kötü geldiği için bir tane bu benden arkadaşlar. Vurduk. İyi lan. İyi iyi iyi. İyi gene iyi yani. Bence iyi. Ben sevinirdim buna. Hayırlı uğurlu olsun. İyi güzel, sevindim. Vallahi sevindim ya. Böyle kendisine çok teşekkür ederim sağ olsun bana güvenip iteminin emanet ettiği için de. Ne yazık ki getiremedik. Pardon, kendi karakterimi veriyormuşum. Şöyle sen de mi yazalım? Evet desin de şimdi başkasına efendim vermeyelim. Tamamdır. Hayırlısı olsun. Sen de reisim.
5 won 643 M para var sanıyorsunuz siz ama o kadar yok. Bakın hemen şöyle pazarı göstereyim sizlere. Yüzüm gözden fark ettiyseniz pazarımızda 20 won 272 M'lik bir satışımız olmuş. Bu tılsımların gitmiş. Titanyoksit gitmiş. Şöyle üzerimize aldığımız zaman 65 won. Evet, 65 won paramız var diyebiliriz. Çok güzel bir sermaye var şu an üzerimizde. Piyasa altı item kovalamak gerekiyor. Bunları da tekli tekli pazara kurarım. Kurarım değil, kurarım. O halde bir şekilde bir ilerleme yapacağız. Şimdi şunları da alayım dostlar. Geceleyin de işe giderken ben şimdi gece vardiyasındayım. Karakteri de bir yandan da 100 level'e kasmaya doğru ilerleriz. Bölümü de şöyle bir KIP 5 kritikte alıyorum arkadaşlar. 2 won 80 M karşılığında. Bunu da buldum bileziğim dostlar. Hemen geleyim şöyle. 2 won 25 M şu anda en uygun bu. Düz 15 ateş 15 rüzgarlar pardon bile 2 2,5 won arası yaparken bu 2 won 25 M 15 rüzgar 5 ip absorbe 6 da şeytan var. Yandan da bir 6 şeytan da almış oluruz. Artı 6 cennetin gözü bilezik 2 won 25 M hayırlı olsun. Zırha bir tane daha şans vereceğim. Daha veriyorum şöyle 2 won. Zaten son bir tane kalmış 5 efsun. 10 tane atacağım maksimum bu arada. Eğer 10 tane gelirse gelir, gelmezse de gider kendime ölümcül ipi yakalarım. Ben ekranı sizlere verdim. Haydi bakalım şöyle 15 rüzgar 2 KP'mizi yakalayalım. Ne geldi? 10 şimşek geldi hocam. Kurtarmaz. Vurduk. 10 rüzgar, 10 CP absorbe, 1 KP. Ah, 10 IP absorbe olsa kalırdım ama buna kalamam. Ne geldi? VS'lik de gelse kalırım da bu da kötü bir VS'lik geldi. Vurduk. 2 KP, herhangi bir güzel bir şey yok. 4 mü oldu bu? Aynen 14'tü. 15 ateş, 1.5K HP geldi yine. Yani 4 won desek 2 won güzel para kazanıyoruz bundan da. Dostlar Lil Flower kardeşimizden ticaret yaptık ama ekran ne yazık ki suramda kalmış. Şöyle hemen çevireyim sizlere, birkaç parça daha item aldım, onları da göstereceğim. Kendisine şöyle 8 won veriyorum. Bir tane dolunay, bir tane de şöyle 8 ruh kemeri veriyor arkadaşlar. Artı 10 M alıyoruz. Yine kendisinden 3 parça item aldım, hemen sizlere de göstereyim. Zaten bunu kemer, bir tane artı 8 kemer aldık. Bu dolunay, geyik boynuz yerler hediye geldi kendisinden. Diğer itemimiz kuşağımızı aldık. Kuşağı sizlere göstereyim. Şöyle 64 STL 7 ortalaması var. 19 emiş hakim kuşağı. Bunu 6 won karşılığında aldım. Bir de kutup porkisi aldım. O da envanterimde. Bunu da 2 won karşılığında aldım. Toplamda kendisinden 2 won, 6 won ve 8 won karşılığında şu 3 parçamı aldık. Bunu kendim kullanacağım. Diğerlerini satacağım. Kemeri 9 won'dan, bunu da 4 won 75 M'den kurdum arkadaşlar. Kutup porkisini de kendimiz satacağız. Evet, en uygun şu anda 15 rüzgarda size zırhı göstereceğim arkadaşlar. Artı 6 siyah çelik 15 rüzgar taşlı takılı şekilde geliyor. Ölümcül 101 defansken bu 126 defans. Hem de taşları takılı. Ölümcüller 2 won'dan başlarken bu da 1 won 65 M. Bunu alıyorum. Bunlar idarelik zen dostlar. Yani ileride daha güzellerine geçeceğim. Zaten şu anda amacım akşamleyin işe giderken sadece kasılabilecek bir karakter oluşturmaya çalışıyorum. Ama çok rahat da işimizi görecek bir item, yani kötü bir item de değil. O yüzden bunu aldık. Yani tam bir fiyat performans diyebiliriz. Hayırlısı olsun. Ama inşallah fake'tir, inşallah fake değildir, inşallah fake değildir. Oh, Oley be, fake değilmiş. Aldık. Hayırlısı olsun. 90 M karşılığında 15 günlük kostüm aldık be. Yes. Hemen şuna bir 15 rüzgar getirip geliyorum. Evet, fiyat performanslık büyülü ormanın için savaşçı karakterimizi yaptık. İlk başta şöyle zırhlarımıza, silahlarımıza başlayalım. Zaten silah biliyorsunuz artı 8 zehir kılıcı, 30 artı ortalaması var. Giydik. 15 rüzgar korku maskesi taktık hocam. Bir tane şöyle 15 rüzgar artı 6 siyah çeliğimizi de giydik. Artı 9 gümüş kolye 5 kritik 1 KP. Artı 9 altın bezel ayakkabı, bu da 1 KP 5 kritikli. Artı 9 aslan ağzı sersem artı 10 şeytanı var. Artı 9 abanos küpe 20 şeytan giydik. Artı 6 cennetin gözü bilezik 15 rüzgar 6 da şeytanı var giydik. Kostüm fişimizde 20 şeytan, kafalığımızda 15 rüzgar, kostümde ise 15 rüzgar 1 KP var. Giydik şöyle hemen. Evet şöyle simya ile beraber 102 rüzgar direnci yapmayı başardık dostlarım. Hayırlı uğurlu olsun. Birazcık şimdi hava kılıcı BK bulursam uygundan hava kılıcı BK alacağım. Eğer ki bulamazsam da bu parayı full ticarete aktaracağım. Bakalım ben sizlere son durumu göstereceğim. Dostlar en son gece vardiyasına gideceğim zaman demiştim ki sizlere AFK farmına bırakacağım demiştim. Büyülü bıraktım ve karakterimiz 96. seviyeye ulaşmayı başarmış. Ve birçok PM gelmiş. Neversauce, Exen, Escardo, bu sanırsam Kaslı, Baksen, Nokte, TR, SWAT. Ama bu kardeşlerimin şöyle göstereyim sizlere. Mesajları okunmuyor. Yani eğer ki bir şey yazarsa haklarını helal etsinler. Çünkü göremiyorum buradan. Bir tek Cano Chat ETP ben görebiliyorum. Ona da buradan selam göndereyim. Diğerlerine de selam göndereyim eğer bana selam gönderdilerse. Ve canlar nöbetten çıktım. Şöyle YouTube'a gireyim bir bakayım ne olmuş ne bitmiş dedim. Video atmıştım en son ben işteyken. 125 like gelmiş 12 saatte ve 16 kişi abone olmuş. Buradan like atan, abone olan ve izleyen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. Sağ olun, var olun. Gaza geldim vallahi. Eve gideyim de ben bir önce video çekeyim dedim. İşte geldim bir metin kıracağım böyle. Sonra köye ineceğim. Birkaç tane böyle ticaretlik item bakacağım. Ondan sonra tekrar geleceğim. Bugün hedefimiz Jotun'a girmek inşallah. Şöyle de BK ile beraber bakalım. Yansıtma BK. Olsun gene tutarız elimizde. Şöyle yerden de ne var ne yok hepsini toparlayalım. Satıcıya satarız. Alayım geleyim ben hepsini. Pazarımıza da şöyle toplamda 4 won 38 emlik bir satışımız olmuş. Şuradaki kostüm gitti. Buradaki kostüm gitti. Burada da mavi ejderhalı yerleri vardı. Onlar gitti. Ama geri kalan 1 won 1.5 won para nereden geldi? Bilmiyorum. Videolara baktım. Videolarda da herhangi bir kayıt almamışım ne yazık ki. O yüzden orası bir şey oldu hani gitti. Ne gittiğini hatırlamıyorum da şu anda. Eğer aklıma gelirse buraya not alırım ama şu anda aklıma gelmiyor. Şöyle hava kılıcı BK'lar 12M olmuş. Şöyle 13, 12M, 12.5M'e kadar düşmüş dostlar. 600 M'lik bir hava kılıcı BK'mızı alalım. Bakalım hava kılıcını bugün perfect yapabilirsek eğer çok güzel bir hasar artışımız olur. Ben toparlayıp geleyim. Evet şöyle Zümrütçü'ye geldim arkadaşlar. Geçen gün maden yapmıştık. Bakalım oluşturabilecek miyiz şöyle. Aha bir tane verdi, güzel. Ha, zaten bir tane yapabiliyormuşuz. İyi, Allah bereket versin. Bir tane bir tanedir bakalım. Canlar uyudum uyandım. Şöyle pazarımızda çok güzel satışlar olmuş. Hemen sizlere göstereyim. Bu arada Zümrüt 45 M para ediyormuş. Deli para. Hemen göstereyim. Şuradaki ruh kemerimiz gitti. Bir de korku maskemiz gitti. Bir tane de Zümrüt gitti. Zümrüt 45 M'den gitti. Şöyle 9 won 27 M parayı üzerime alayım. Şimdi bunu Surama aktaracağım.
Savaşçım ile farma gideceğim. Hem metin farmı hem jotun yapacağım. Suran da burada kalsın. Eğer ki ticaretlik bir item bulursak onunla ticaret yapacağım. Al Bey kardeşimle şöyle bir ticaretimiz olacak. Artı 9 cennetin gözü basic alıyorum arkadaşlar. Kendisi Efsun atmak için almış ama şöyle bir Efsun gelince değiştirmeye de kıyamamış. Kendisi bana 7 won'u 50 mi satıyor. Kendisini yeni alacak. Dostlar şöyle ilk jotunumuza girdik. Hemen grupla beraber keselim, yani daha doğrusu ben bir şey yapamayacağım da. Artı 5 olarak geldim. Kesip hemen gelelim. Dostlar şöyle dice atacağız. Biri 3 attı, biri 8 attı. İyi 77 attık. Tam aldık sandıkları. İlk sandıklar açılır. Hemen alıp geleyim. Evet ilkini açalım ama bundan sonra dostlar açmam hayatta. Satarım. Hemen şöyle bilgiye gelelim. Bakalım ne verecek bize. Orkide çen verdi. Çelik plaka verdi. Herhangi bir güzel bir şey yok. Zen fasulyesi, siyah boya, zen fasulyesi, duygu çantası, coşku ayakkabısı, gösterişli kemer, safir oyma bıçağı, aslan ağzı dedi. Tamam, zaten ben bundan bir şey çıkmayacağını biliyordum dostlar. Ama gene ilk olduğu için sizinle de açmak istedim. Bundan sonra açmayız artık. Biriktirip biriktirip satarız. Oyunun bug'ını buldum dostlar. Ne diyeceksiniz oyunun bug'ı? Bakın şöyle göstereyim. Ay taşı verdi. İkinci de verdi. Yani isterseniz gidin bakın. Dün video attım ben sizlere de bir önceki gün. App'ime bakın, göreceksiniz zaten. İkinci çevirdim. Direkt bunu verdi. Ben düşünüyorum ki şimdi diyorum Emre diyorum ay taşları 1.5 won. Bu tılsım 3.5 3 won. Yani arada 1.5 kat var diyor. Hani o yüzden hep buz tılsımı aldım diyorum da ikinci de verince de app de gitmemiş oluyor. O yüzden alıyorum yani, ne yapayım? Gittim aldım. Şimdi ay taşı, bir tane daha ay taşı aldık. Şans simgesi 1. Ay taşı 2. Var ya mükemmel bir oyunsun. Ay taşı 2 dedi. Emrem dedi sen dedi al ay taşın dedi. Bak keyfine dedi. Dedi ben buradayım ya dedi. Rahat tranquilo dedi. Tranquilo Emrem dedi, var değil mi? Tamam oyunum benim be. Haşmetli oyunum benim. Çok şükür bugün de 3 won 3.5 won paramızı kastık. Paramızı kastık. Daha jotunlara da gireriz bugün 2-3 kere. Onlardan da bir 2-3 won gelse 6-7 won para yaparız. Ticarete döndürsek bir yandan da alttan böyle piyasa altı alınır diye bağırıyorum. Yani bir yandan da diğer çarında görevini yapıyorum. Böyle böyle ilerliyoruz. Canlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Jotun'umuzu yaptık. Buz tılsımları sattık. 50 won paralara kadar ulaştık. Karakterimizi büyülüye çıkarmayı başardık. Ay taşı çıkardık. Güzel bir won'umuz var. 50 won, 55 won hatta bir paramız var. Ki üzerimize şöyle göstereyim sizlere. Hatta 4 won'la burada bir satışımız olmuş. Siyah çelikler vesaire. Burada da bir 10 won'a yakın bir para var envanterimizde. Güzel bir bölüm oldu. Şimdi ticarete banacağım. O 50 won'u 100 won yaptığım zaman direkt misli sete girişeceğim. Şu anda bilerek misli set yapmıyorum çünkü karakter 105 olana kadar burada simya seti ne yazık ki açık durması gerekecek. Bu sefer de her gün simya uzat, simya uzat, simya uzat. O yüzden ona gerek duymuyorum dostlarım. Yani şu şekilde takılsın. Paramız 100 won olursa eğer birkaç bölüm içerisinde ki büyük ihtimalle olur. O zaman sete girişiriz. Umarım videoyu izlerken güzel vakitler geçirmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de bir like, bir abone, bir yorum atarsınız. Beni çok sevindirirsiniz. Bir dahaki bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.